Erdoğan'a bir mektup göndermiş ve Gaziantep'e Şanlıurfa'ya nazaran daha yakın olan iki ilçesi Halfeti ve Birecik'in e, Gaziantep'e bağlanmasını talep etmişti. Aradan beş yıl geçti. E, sular durulmadı diyelim. E, yine aynı şekilde Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı e, kendine göre gerekçeleriyle birlikte bir mektup yazarak İçişleri Bakanı'na gönderdi ve e, bu iki ilçenin e, Gaziantep'e bağlanmasını istedi. E, biz de şu anda e, kendisi, kendisiyle birlikteyiz. Neden böyle bir talepte bulunmuş kendisine soracağız. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
E, neden böyle bir talepte buldunuz?
Şimdi halktan gelen, bana halktan gelen bilgiler. Halfeti halkından, Birecik halkından gelen diyorlar ki biz Antep'e bağlanalım ve diyorlar biz Antep'e bağlanırsak bizim bütün ilişkilerimiz Gaziantep'ten alışverişimiz, bütün her şeyimiz alışverişimiz, doğduğumuzdan bu yana Antep'te ilişkimiz var. Antep'le gidiş gelişimiz var. Biz Urfa'ya fazla bir bağlantımız yok. Ama Urfa'ya on dört tane milletvekili seçilmiş. on dördünün de bize bir hayri yok. Ondan sonra belediye başkanı büyükşehir oldu. Belediye başkanı Şanlıurfa Belediye Başkanı.